Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu. İhtiyaç sahipleriyle iletişim. Her hak öznesi, örneğin çocuklar, mülteciler, kadınlar, yaşlılar, kültürel topluluklar, engelliler, sivil toplum örgütü kurma ve sivil alanda örgütlenme hakkına sahiptir. Bu alanlardan birine odaklanan bir sivil toplum örgütü, diğer hak gruplarının çabalarından da haberdar olup çeşitli ortaklıklar yakalayabilir. Böylece aralarında işbirliği gelişebilir, sesin daha gür çıkması sağlanabilir. Hak savunuculuğu bir bütündür. Örneğin engellilik kadın örgütlerinin de konusudur. Örneğin çocuk hakları aktivistleri mülteci çocukları da hesaba katmalıdır. Örneğin engelli örgütleri sadece belli bir kesimin değil, yaşlılar gibi ihmal edilmiş engelli kesimlerin de ihtiyaçlarını gündeme getirmeli, bu alanda çalışan örgütleri ve kişilerle deneyim alışverişi yapabilmelidir. Mavi, pembe ve sarı renkli Braille harflerinden oluşan HEY Akademi logosu.